Gidiyorum. Yem çıktı.
Şurada. Şurada. Git başımdan. A'da düşman.
Geçit kapandı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu işler bizden sorulur.
Hadi, hadi, hadi.
Herkes akıllı olsun.
Gidiyorum. Yem çıktı.
Düşmanlar B'de.
A'da düşman var. Bay bay.
B'de düşman var. Dolduruyorum. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Burada kuralları ben koyarım.
Zıplayalım.
Tertemiz.
Hadi hadi hadi.
Gidiyorum. Yem çıktı.
Çekilin yolumdan. Biri indi.
Tam kafada. Ultim hazır. Bu iş bende. Gidiyorum.
A'da düşman var.
Geri geldi.
Bir düşman kaldı.
A'da düşman var.
Zaman.
Zıplayalım. Ölmek başkaları için. Şurada. Yem çıktı.
A'da düşmanlar var.
Spike A'da düştü.
Spike A'da.
Saldıranlar kazandı.